Hocam merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler hocam. Hocam bugün rahim sarkması konuşuyoruz. İlk sorumuzla başlayalım. Rahim sarkması nedir?
Rahim sarkması bizim Türk toplumunda halkın bu rahatsızlığı tanımlamak için kullandığı bir terim. Normalde rahim, yani uterus adını verdiğimiz gebelik sırasında bebeği taşıyan yapının vajina içerisinde normalde bulunduğu yerden daha aşağıya doğru yer değiştirmesi sonucunda ortaya çıkan bir durum. Biz bunu prolapsus olarak tanımlıyoruz. Yani pelvik organ prolapsusu, ama Türk halkında genelde bu durum rahim sarkması olarak tanımlanıyor. Azerilerde de rahim düşmesi veya rahim sallanması şeklinde de tanımlandığını ben duyuyorum. Genelde bu tabii daha çok ileri yaş hastalığı olduğunu bilmek gerekiyor. Yani rahim sarkması genç kızlarda da görebiliyoruz. Nadiren görebiliyoruz. Özellikle bir bağ dokusu, konnektif doku rahatsızlığı varsa ne yazık ki yirmili yaşlarda bile genç kızlarda rahim sarkması, mesane sarkması veya rektosel dediğimiz kalın bağırsağın dışarıya doğru vajinadan çıkması şeklinde karşımıza çıkabiliyor. Ama genelde bu rahim sarkması bir ileri yaş hastalığı ya da çok aşırı doğum yapan, büyük bebek doğuran ya da çok kilolu olan kadınlarda otuzlu kırklı yaşlarda da karşılaşabileceğimiz bir rahatsızlık. Rahim sarkması genelde kişinin kendisinin tanısını koyduğu bir rahatsızlık. Özellikle bir kadın yere çömeldiğinde vajinadan dışarıya doğru çıkan sert, sanki bir burun sertliği kıvamında eline gelen bir kitle olabiliyor. Ya da yine vajinadan dışarıya çıkan sanki bir pimpon topu gibi veya bir elma büyüklüğünde eline gelen bir kitle şeklinde olabiliyor. Genelde kadınlar tuvalet sırasında bu durumun farkına varıyorlar ya da daha ilerlemiş durumlarda kadın ayağa kalktığı zaman bacaklarından aşağıya doğru sarkan, vajinanın tamamen dışarıya doğru çıktığı tablolar şeklinde karşımıza gelebiliyor. Bazı durumlarda kadınlar büyük abdestini, yani dışkılamasını yaparken zorlanabiliyor ve parmakla makat ile vajina arasında bizim perine adını verdiğimiz bölgeye bastırarak dışkılamasını gerçekleştirebiliyorlar. Ya da bazı durumlarda ileri derecede sarkması, prolapsu, yani rahimin, mesanenin dışarıya çıktığı durumlarda kadınlar idrar yapamayabiliyor ve acil olarak hastanelere başvurup idrar yapamadığı için sonda takınması gerekebiliyor bu hastalarda. Genelde kadınlarda ileri yaşlarda gözüken bir hastalık. Biraz önce söylediğim gibi daha çok bedenen çalışan kişilerde biz bu rahatsızlığı görüyoruz. Nedir bedenen çalışan? Örneğin fabrikada çalışıyor, tarlada çalışıyor. Daha çok bir çiftçi hastalığı gibi düşünebiliriz ama günümüzde artık tabii halkımızın yüzde yetmiş, yüzde sekseni şehirlerde yaşıyor. Yine de biz bu rahatsızlığı sık görüyoruz. Çünkü bu toplumumuzda ne yazık ki sık rastlanan bir rahatsızlık. Bunların sebeplerinden bir tanesi de bu rahim sarkmasının, yani pelvik organ prolapsusunun genetik geçişi de mevcut. Yani bir kadının annesinde rahim sarkması, idrar kaçırma gibi problemler varsa bu durum kız çocuğuna da sirayet edebilir. Genelde şöyle karşılaşıyoruz. Ben bir hastanın ameliyatını yaptığım zaman genelde bütün ailesi daha sonra ameliyat olmak için sırayla geliyor. İşte teyzesi geliyor, işte kızı geliyor, onun anneannesi geliyor şeklinde. Bu nedenle ailesel özellik gösterdiğini de bilmek gerekiyor. Bununla birlikte özellikle öksürük, hapşuruk, kabızlık gibi sürekli karın içi basıncını artmasına neden olan durumlar da bu rahimin dışarıya doğru sarkmasına neden olabiliyor. Rahim sarkması kabaca bir fıtık hastalığı olarak tanımlayabiliriz. Fıtık genelde herkes göbek fıtığını görür veya erkeklerde biz daha çok kasık fıtığını görürüz. Çünkü vücudumuzun en zayıf bölgeleri göbektir ve bununla birlikte kasık bölgesidir. Genelde genç erkeklerde işte aşırı spor yapan, işte futbol oynayan, ağır işlerde çalışanlarda biz kasık fıtığını çok sık görürüz. Çünkü erkeklerdeki karın ön duvarında bulunan en zayıf nokta kasık bölgesi. Kadınlarda da özellikle karnın en zayıf noktasının vajina olduğunu bilmek gerekiyor. Çünkü kadınlarla erkeklerin anatomisi arasında çok büyük fark var. Ve bu nedenle de kadınların yaklaşık yüzde yetmişinde eğer vücudunu hor kullandıysa, büyük bebek doğurduysa, sürekli öksürme, hapşurma, örneğin alerjik astım veya K O A H gibi kronik obstrüktif akciğer hastalıkları ya da amfizem gibi problem varsa ya da ileri boyutta obezite problemi varsa, ne yazık ki karın içi basınç arttığı için bu kadınlarda rahim sarkması, mesane sarkması, rektosel dediğimiz tabloyu biz çok sık bir şekilde görüyoruz. Hatta benim şöyle bir izlemim var. Biz genelde elli ile altmışlı yaşlarda bu hastaların ameliyatlarını gerçekleştiriyoruz veya tedavilerini gerçekleştiriyoruz. Bu hastalar eğer mevcut durumlarını düzeltmezlerse nedir? Öksürüğü varsa öksürüğü düzelmediyse, kilo problemi varsa kilosu düzelmediyse yetmişli yaşlarda da ne yazık ki diz problemleri, artroz gibi diz protezine kadar varan ciddi eklem hastalıklarıyla karşılaşabiliyorlar. Rahim sarkmasının ciddi bir problem olduğunu söylemek gerekir. Çünkü zamanla kendi kendine düzelen bir rahatsızlık değil. Yani bir rahim sarkması yaş ilerledikçe düzelecek. İşte çeşitli fiziksel egzersizlerle düzelecek bir problem değil. Bu nedenle çoğu durumda biz bu hastalara cerrahi tedavi uygulamak zorunda kalıyoruz. Günümüzde çok çeşitli rahim sarkması, mesane sarkması, rektosel tedavisinde uyguladığımız cerrahi tedavi yöntemleri var. Bunların etkinliği oldukça yüksek. Eskiden bu ameliyatların faydalı olmadığına inanılırdı. Tabii ki bu yirmi yıl önce yapılan ameliyatlarla günümüzde yaptığımız ameliyatlar arasında dağlar kadar fark var. Çünkü elimizde laparoskopi gibi, robotik cerrahi gibi ve yapay sentetik çeşitli materyaller de olduğu için neredeyse ameliyatlarımızın başarı oranı yüzde doksan beşlerin üzerine çıkıyor. Ve aynı zamanda daha eski yıllarda bu rahim sarkması ameliyatları daha çok rahimin alınması şeklinde gerçekleştirilirken artık günümüzde organ koruyucu cerrahiler sayesinde biz rahimi almadan direkt bu rahimin karın içerisinde tekrar bulunduğu lokalizasyona, konuma yaptığımız ameliyatlarla getirerek hastanın rahim sarkması probleminin rahim alınmadan kapalı laparoskopik cerrahilerle yapılmasını sağlıyoruz. Bu sayede çok ileri yaştaki hastalarda bile seksen, doksan, doksan beş yaşındaki hastalarda bile güvenli ve etkin bir şekilde rahim sarkmasını tedavi etmek mümkün.
Peki hocam, cerrahi yapıldıktan sonra bu hastalık tekrar nükseder mi?
Eğer yapılan cerrahi tedavi başarılı olmadıysa hemen birkaç gün sonrasında hasta yine vajinasından eline gelen bir kitle şeklinde rahim sarkması veya bizim kaf prolapsı dediğimiz rahim alınmış, vajinanın duvarlarının dışarıya sarkmış olduğunu görebilir. Burada önemli olan ameliyatın başarılı geçmesi. Başarılı geçen bir ameliyattan sonra uygun tekniklere göre yapılan bir ameliyat sonrasında rahim sarkması, mesane sarkması, rektosel gibi problemlerin nüksetme ihtimali oldukça düşüktür. Yaklaşık ameliyat oranlarında bizim başarı oranlarımız yüzde doksan, yüzde doksan beşlerle ölçülür. Yani ameliyat ettiğimiz hasta beş yıl içerisinde bu ameliyattan gördüğü fayda her yüz kişinin doksan beşinin kendisini mutlu olarak tanımladığı, hayat kalitesinin arttığı yönündedir. Tabii ki hastanın mevcut durumu düzelmediyse, örneğin hasta yüz kiloydu, gitti yüz yirmi kilo oldu. Hastada koah vardı, şikayetleri arttı, daha da öksürmeye başladı. Bu durum ne yazık ki yapılan ameliyatın başarısının kötü yönde olmasını sağlayacaktır. Ama açıkçası şunu söylemek gerekir, rahim sarkması tedavisinde en önemli basamak cerrahi tedavinin etkin bir şekilde yapılmasıdır. Etkin bir cerrahi yapıldıktan sonra ameliyat sonuçları gerçekten hastaları memnun edecek düzeydedir. Nüksetme oranları da oldukça düşüktür. Ben şunu da söylemek isterim. Bir hasta rahim sarkması nedeniyle cerrahi tedavi gördü ve bir süre sonra nüksetti. Yani tekrar aynı şikayetleri başladı. Bu hastalarda yine çözümsüz değil. Bu şekilde yaşamaları gerekmiyor. Çünkü bacak arasından aşağıya doğru sarkan çok ciddi rahim sarkması, çok ciddi sistosel, rektosel gibi durumlar ne yazık ki kadınların hayat kalitesini oldukça ciddi olarak etkileyen, hayat kalitesini bozan bir durum. Şimdi sürekli dışarıda olduğu için rahim ne yazık ki sürekli tekrarlayan enfeksiyonlar, sürekli yanma, kaşıntı ve kanama şeklinde problemlerle bu hastalar yaşamak zorunda kalıyor. Bunlar da çeşitli cerrahi dış tedavi yöntemler uygulanabiliyor. Pesser adını verdiğimiz işte çeşitli şekillerde bir takma diş gibi düşünebilirsin bunu. Hani takıp çıkartma şeklinde. Vajinanın içine yerleştirilip orada işte simit şeklinde yuvarlak halkalar veya küp şeklinde kullandığımız çeşitli yabancı cisimler var. Bunlarla tedavi etmeye çalışıyoruz ama bunların ne yazık ki etkinliği genelde düşük kalıyor. Çünkü hastalar bunları kullanmakta zorluk çekiyor ve aynı zamanda da kullanması ne yazık ki biraz zor. Takması, çıkarması o kadar kolay olmayabilir. Bu nedenle eğer bir kişi rahim sarkması nedeniyle ameliyat oldu, tedavi gördü ve bir süre sonra ne yazık ki şikayetleri tekrar ortaya çıktıysa bu kişiye tekrar bir cerrahi tedavi planlanması gerekebilir. Günümüzde uyguladığımız askı ameliyatlarıyla daha önceki başarısız ameliyatlar ikinci bir ameliyatta başarılı bir şekilde düzeltilebilir. Bu nedenle bir kere ameliyat oldu, şikayetleri düzelmedi, böyle yaşamasına gerek yok. Gerekirse ikinci bir ameliyatla kapalı, laparoskopik veya robotik veya doğal boşluk cerrahileriyle biz bu hastaları da tekrar ameliyat edip bu rahatsızlıklarının tedavi edilmesini sağlayabiliyoruz.
Videoyu buraya kadar izlediği için tüm izleyicilerimize teşekkür ediyoruz. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmenizi ve paylaşmanızı rica ediyoruz. Bizleri diğer sosyal medya platformlarımızdan da takip edebilirsiniz.
Linkler açıklama kısmında mevcut. Herkese sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyoruz.